Dolarlık bütçeye rağmen dünyada e, bu soykırımda İsrail altta kaldı. E, Müslüman olmayan kesimlerin de sahip çıktığı bir husus oldu ve hangi cemaat, hangi cemaatten, hangi tarikattan, hangi ülkeden olursa olsun fark etmiyor. Bütün İslam ümmetinin en azından kınama noktasında, en azından noktasında mağlup olmasına vesile oldu. Ee, belki bu soykırım sürecinde bizim sevinebileceğimiz tek husustur. Bu e, aynı zamanda e, ülkeleri aşan, bütün İslam ümmetinin coğrafyasına hitap eden teşekküllerimizin, S T K'larımızın gerçekleştirecek olanlar da sizlersiniz. E, bu tür alanları dolduran insanlardır ve Müslümanca ticaret yapabilme noktasında sermayeye ya da iş dünyasına İslami hassasiyetler noktasında, takva noktasında e, hitap edebilen, kontrol edebilen, bu noktada bir model oluşturabilen insanların e, asıl fetihleri gerçekleştirdiğine işaret etti.
Mücahitlerin sallamış olduğu kılıçtan daha büyük bir hızla İslamiyet'in yayılmasına yol açan şey, Müslüman tüccarların ortaya koymuş oldukları doğruluk ve insana vermiş olduğu güvendir. Elde edeceğiniz bir bereketli olursa bereketsiz binden daha iyidir. İçine haram karışmamış helal biriniz başkasının karma karışık.
Müslümanların bir noktada bir araya geldiği zaman nelere vesile olduklarını ifade edecek bir örnek vereyim. Siyonizmin bugün geldiği nokta hepimizce malum. Son Gazze'deki soykırım, Lübnan'daki soykırım hepimiz biliyoruz, izliyoruz. Sadece izliyoruz. Burada Müslümanların şöyle bir güzelliği ortaya çıktı. Birkaç gün önce İsrail'in sanki yanılmıyorsam medya bakanı ya da işte e, tanıtım bakanı herhalde, tam hatırlamıyorum, istifa etmek zorunda kaldı. İstifa etmesinin sebebi de elindeki devasa güce ve imkanlara rağmen başarısız kalması. Yani İsrail bu kadar büyük bir soykırım yaptığı halde dünyada haklı bir duruma düşmesi gerekiyordu. Haklı bir duruma gelmesi lazımdı. Soykırımda haklı olması gerekiyordu. Yaptığı vahşette bütün dünya insanlarının İsrail'in arkasında durması gerekiyordu gibi bir hesapları vardı. Fakat ellerindeki tamı tamına bir buçuk milyar dolarlık bütçeye rağmen dünyada e, bu soykırımda İsrail altta kaldı. Bunun şöyle bir e, ders çıkarılacak boyutu var.
Ümmetin ortak hassasiyetleri noktasında ümmetin gayretleri birleştiği zaman aslında çok güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Şimdi e, dünyanın her tarafında Müslümanlar kendilerine göre bu Filistin'e sahip çıkma, İsrail'e <clears throat> İslam, İsrail soykırımına karşı durma noktasında ortak bir hassasiyet gelişti. Aslında bu sadece Müslümanların da değil, aynı zamanda insanların da, e, Müslüman olmayan kesimlerin de sahip çıktığı bir husus oldu ve hangi cemaat, hangi cemaatten, hangi tarikattan, hangi ülkeden olursa olsun fark etmiyor. Bütün İslam ümmetinin en azından kınama noktasında, en azından sosyal medyada işleme noktasında, en azından meydanlara inme, bir tepki ortaya koyabilme, safını belli etme noktasında ortaya koydukları hassasiyet İsrail'in algı noktasında mağlup olmasına vesile oldu. Ee, belki bu soykırım sürecinde bizim sevinebileceğimiz tek husus budur. Bu e, aynı zamanda Müslümanların gücünün de e, bir işareti, Müslümanların elindeki devasa gücü birleştirmeleri noktasında hakikaten e, çok büyük imkanlar var. Fakat e, bizim bunu organize edemememiz, bunu birleştiremememiz, bunu ümmetin çıkarı doğrultusunda harekete geçiremememiz gibi çok ciddi bir sıkıntımız var. Şimdi e, ülkeleri aşan, bütün İslam ümmetinin coğrafyasına hitap eden teşekküllerimizin, S T K'larımızın oluşması bizim için çok ciddi bir fırsat, çok ciddi bir imkan. Ve HAKSİAD'ın şu anda böyle bir işlev görmesi aslında bu açıdan bakıldığı zaman çok büyük bir nimet. Dolayısıyla şimdi hepimizin, her birimizin elindeki imkan, elindeki saha ya da iş sahası çok küçük olabilir ama bunlar birleştirildiği zaman dikkat ettiyseniz şu anda İslam ümmetinin birçok ülkesinden değerli misafirlerimiz bu arada kendileri de hoş gelmişler. Ee, ciddi bir yapılanmaya, ciddi bir teşekküle, ortak bir hassasiyete, ortak bir gayrete dönüşebiliyor. Şimdi bizim bu noktada ortaya koyabileceğimiz aslında bir örneklik, bir model oluşturabilme. Abdülkadir Hocam ticaret üzerinden asıl fetihlerin gerçekleştiğine işaret etti. Asıl fetihleri tüccarların gerçekleştirdiğini söyledi. Onun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Askerler, ordular belki askeri anlamda engelleri kaldırdılar ama fetihleri gerçekleştirecek olanlar da sizlersiniz. Bu tür alanları dolduran insanlardır ve Müslümanca ticaret yapabilme noktasında sermayeye ya da iş dünyasına İslami hassasiyetler noktasında, takva noktasında e, hitap edebilen, kontrol edebilen, bu noktada bir model oluşturabilen insanların e, asıl fetihleri gerçekleştirdiğine işaret etti. Bu zor bir şey midir? Hakikaten çok zor bir şeydir. Bugün e, en büyük sıkıntımız, İslam ümmetinin en büyük sıkıntısı Müslümanca tüccarlığın yapılabildiğini ortaya koyabilme noktasında bizim yaşadığımız sıkıntıdır. Biz e, ticareti sadece zengin olma, sermaye e, hükmedebilme olarak algılarsak çok ciddi bir sıkıntı yaşarız. Ticarette aslında İslam medeniyetinin teşekkülü var. Müslüman e, şahsiyetin ortaya konulması var. Sermayeye, sermayeyi İslam ümmetinin değerlerinin, maslahatının hizmetine sokabilme var. Hak hukukun tam olarak tecelli edebileceği bir sistem, bir nizam ortaya koyabilme var. Kardeşlik, yardımlaşma, dayanışma ruhunun tam olarak tecelli ettiği bir sahadır. Fakir fukaranın hakkının hak tam olarak teslim edildiği, bugünkü iktisat modelinin, bugünkü küresel ekonomik sistemin ortaya koyduğu dengesizlikleri, adaletsizlikleri, zulümleri tam olarak çözüme kavuşturan bir adalet anlayışı var İslam'ın ticaret kültüründe, ticaret ahlakında. Fakat bizim tek sıkıntımız bunu ortaya koyamama, bunu gösterememe, bir model oluşturamama hususudur. Ben her zaman söylerim, özellikle HAKSİAD için böyle bir model oluşturma fırsatı var. Müslümanların sermayesini İslam ümmetinin hizmetine sokabilme yolu var. Kendimize göre küçük görebiliriz ama aslında çok büyük bir sahadır. Hepimiz, hepiniz Haksiad'ın bu alanda ne kadar büyük işlere imza attığını biliyoruz, görüyoruz. Bunun büyümesi, bunun gelişmesi, bunun güçlenmesi inanıyoruz ki Filistin içinde çok çok büyük bir katkıdır. İslam ümmetinin bütün kanayan yaraları için çok çok büyük bir e, neşterdir, çok büyük bir derman, bir merhemdir. Şimdi burada kalan insanlar, burada çalışan insanların her birisinin hitap ettiği bir sektör var. Bir saha var. E, geniş ilişki ağları var, ticaret ağları var. Filistin'in şu anda en fazla ihtiyaç hissettiği husus hepinizce de malum maddi imkanlardır. Onların insan gücüne ihtiyaçları yok. Onların e, farklı farklı insan anlamında ihtiyaçları yok. Fakat onların en fazla ihtiyaç, ihtiyaç hissettikleri şey maddi imkanlardır ve teknik e, destektir. Şimdi HAKSİAD'ın burada Hamas'ın elinden tutma, Gazze'nin elinden tutma noktasında ya da onların yaralarına merhem olma noktasında belki İslam ümmetinin bütün kollarından, bütün sektörlerinden çok çok daha fazla katkısı olacaktır. Bu sadece basit bir örnektir. Buradaki insanlar Bu noktada gereken hassasiyeti ortaya koyarlarsa inanıyoruz ki çok büyük kaynaklar oluşturulup onlara ulaştırılabilir. Bu sadece bir örnektir ve diğer geri kalan e, hususları İslam ümmetinin diğer yararlarında siz buna kıyas edin. Dolayısıyla bu tür e, sivil toplum e, yapılanmalarının İslam ümmetinin değerlerine hizmet etme noktasında ne kadar e, faydaları olduğunu biz e, saydığım örnekler üzerinden e, bir kez daha okuyabiliriz. Kıymetinizi bilin, yaptığınız işin ne kadar önemli olduğunu bilin ve bunun güçlendirilmesinin ümmet açısından ne kadar e, büyük kazanımlara vesile olduğunu da e, farkında olalım. Çok teşekkür ediyorum. Mikrofonun sahibi geldi, kaçmak durumundayım. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olsun.